Bu güzel Ankara sabahından herkese merhaba demek istiyorum. Fresenius Medical şirketi ile birlikte ortak gerçekleştirdiğimiz sürekli renal replasman tedavileri hakkındaki küçük sohbetler dizisine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz biraz teorik, daha doğrusu fizyolojik. Temel fizyolojik prensipleri bilmek, uygulayacağımız modalite açısından çok önem arz etmektedir. Seçilecek solüsyondan tedavi reçetesine, seçilecek antikoagülasyon yönteminden yaşanabilecek sorunlara kadar pek çok konuda konuya hakim olmak ve bilmek işlemin başarısı açısından çok önemlidir. Bu açıdan temel fizyolojik prensipleri kısaca gözden geçirmek istiyorum. Renal replasman tedavisinde amacımız üre ve bunun benzeri bileşiklerin klirensini sağlamak. Eğer solid klirensi olarak difüzyon tekniğini kullanıyorsak burada yarı geçirgen bir membran aracılığıyla iki kompartman arasında solütün konsantrasyon farkına göre klirensini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Konveksiyon yönteminde ise yine yarı geçirgen bir membran aracılığıyla iki kompartman arasında basınç gradiyenti oluşturarak sıvı sürüklemesi prensibiyle solüdü diğer kompartmana geçirmeye çalışmaktayız. Difüzyon tekniğindeki e, solüdün esas uzaklaştırılma yöntemi aradaki e, konsantrasyon farkı olduğu için daha küçük molekül ağırlıklı solütlerin uzaklaştırılmasını sağlamış oluyoruz. Ama konveksiyon yönteminde bir sıvı basıncı oluşturarak sürükleme yöntemini kullandığımız için biraz daha büyük orta molekül ağırlıklı solütlerin uzaklaştırmasını sağlamış oluyoruz. Adsorpsiyonda ise e, bir membran aracılığıyla değil de o uzaklaştırmak istediğimiz solüt, bu bir ilaç da olabilir, ona spesifik, onu bağlayan bir kolon kullanarak kanı belli bir süre bu kolona maruz bırakıyoruz. O madde kolona spesifik bağlanma özelliğinde olduğu için kolon boyunca bağlanmaya devam ediyor. Sürenin sonunda bu kolon belli bir doygunluğa ulaştığı zaman bu kolonu uzaklaştırdığımız zaman o ilaçtan ya da solütten uzaklaşmış oluyoruz. Ultrafiltrasyonda ise gene yarı geçirgen bir membran aracılığıyla iki kompartman arasında suyun ya da sıvının fazla olduğu yerden diğer kompartmana basınç farkıyla sıvıyı sürüklemiş oluyoruz. Ultrafiltrasyonda sıvı uzaklaştırıyoruz. Yani bir solid uzaklaştırmıyoruz. Dolayısıyla hem difüzyon tekniğine hem de konveksiyon tekniğine ekleyerek hastada sürekli renal replasman tedavisi yaparken beraberinde U F yaparak hipervolemiyi ortadan kaldırabiliriz. Şimdi bu temel fizyolojik prensipler üzerinden S R R T modalitelerini özetleyecek olursak, yani bir hastamızda sürekli renal replasman tedavisi yapmak istiyoruz. Hangi modaliteyi kullanalım ve bunun adı ne? Çünkü bunu bilmemiz gerekiyor ki cihazda, e, filtreyi bağladığımız zaman uygun modaliteyi seçmemiz lazım. Eğer hastadan sıvı uzaklaştırmak istiyorsak ve ultrafiltrasyon yöntemini kullanıyorsak bunun kısaltması, e, S C A F, yani sürekli, e, ultrafiltrasyon. Eğer solüt uzaklaştırmak istiyor ve difüzyon tekniğini kullanıyorsak bunun adı sürekli venovenöz hemodiyaliz. Solüt uzaklaştırmak için konveksiyon yöntemini kullanıyorsak bunun adı sürekli venovenöz hemofiltrasyon. Hasta özelinde hem konveksiyon hem de difüzyon yöntemini kullanıyorsak ise bunun adı sürekli venovenöz hemodiyafiltrasyon. Modaliteleri de özetledikten sonra kısa bir görsel üzerinde bu hemodiyalizle hemofiltrasyon arasındaki farktan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü hepinizin aklında şöyle olur. Hocam tamam, hangi yöntemi seçersek seçelim zaten solid clearance yapıyoruz. Niye bana bunun ayrıntısını anlatıyorsun ya da niye bunun ayrıntısını bilmek istiyor, istiyorum diye sorarsanız onu böyle kısa bir görselle size özetlemek istiyorum. Diyalizde dedik ki hemodiyaliz yani difüzyon tekniğinde konsantrasyon farkı var. Dolayısıyla şunu setimizin diyalizörü gibi kabul edersek, difüzyon yapmak istiyorsak aradaki fark solüt için konsantrasyon farkıydı. Kan bu yönde akarken ters akımda diyalizatın akması gerekiyor ve diyalizat solüsyonumuz da buna göre seçmemiz gerekiyor. Konsantrasyon farkına göre hastanın kanındaki solütler membran aracılığıyla diyalizata geçmiş oluyor. Konveksiyon yönteminde ise yine burada bir diyalizörümüz var. Setimize kombin bir şekilde çıkacak olan. Burada kullandığımız maddeyi uzaklaştırma yöntemimiz bir sıvı sürüklemesi, iki kompartman arasında basınç farkı olarak sıvıyı sürükleme yöntemiyle. Dolayısıyla bu sürüklenen sıvıyı eğer kan bu şekilde aktığını düşünürsek, filtre öncesi veriyorsak buna predilüsyon diyoruz. Sıvıyı sürükledik. Bu sürüklediğimiz sıvıyı yerine koymak için replasman sıvısını filtre sonrası veriyorsak buna da postdilüsyon diyoruz. Bu da konveksiyon yönteminin kendi içindeki iki farklı uygulaması. Ama burada uyguladığımız sıvı aynı sıvı. İster predilüsyon verelim, ister postdilüsyon verelim. Verdiğimiz sıvının adı replasman solüsyonu.
Evet, kabaca temel fizyolojiyi özetledikten sonra akut böbrek yetmezliğinde bir hastama sürekli renal replasman tedavisini mi uygulayayım yoksa konvansiyonel hemodiyaliz dediğimiz intermittent hemodiyalizi mi uygulayayım? İşte şimdi bu sorunun cevabını vereceğiz. Aslına bakarsanız hem tekniği ve fizyolojiyi anlatırken bu konu hakkında biraz cevap vermiş olduk. İntermittent hemodiyalizde klasik olarak haftada üç dört kez gerçekleştirdiğimiz bir diyaliz seansı var ve her bir seans üç dört saat kadar sürüyor. Bu üç dört saatlik zaman diliminde solüt klirensini gerçekleştirmek istiyoruz. Dolayısıyla ortalama iki yüz elli üç yüz akımla çalışmamız gerekiyor. Sürekli renal replasman tedavisinde ise yirmi dört ila yetmiş iki saat boyunca uygulayabileceğimiz bir renal replasman tedavisi söz konusu. Dolayısıyla kısa sürede çok yüksek akımlara çıkma ihtiyacımız yok. Kabaca yüz yüz yirmi mililitre dakika gibi bir akımla sürekli renal replasman tedavisini uygulayabiliriz. O zaman bu sorunun birinci cevabı geliyor. Hipotansiyonu olan, şokta olan, hemodinamisi yüksek akımda diyaliz yapmaya el vermeyen hastada sürekli renal replasman tedavisini tercih etmemiz gerekiyor. İkinci fark gene temel fizyolojiden ortaya çıkıyor. Belli bir süre diliminde yüksek akımda çalışıyoruz. Dolayısıyla burası üre konsantrasyonu. Burası da zaman olarak yapacağımız bir çizelgede gösterecek olursak, diyalizin başlangıcında yüksek olan üre diyaliz seansı bittiğinde düşecek. Diyaliz yapmadığımız günlerde yükselecek. Bu şekilde dalgalı diyaliz günlerine göre yükselme ve düşmeler gösterecek. Ama sürekli renal replasman tedavisinde ise sadece üç dört saatlik diliminde değil, yaklaşık yetmiş iki saat süren bir diyaliz uyguladığımız için üre klirensi daha yavaş ama daha tutarlı ve daha uzun düşük kalacak. Sonra hastayı diyalizden ayırdığımız zaman tabii ki değer yükselecek ama şurada gösterdiğim gibi daha yavaş sürede ama daha istikrarlı bir düşük seviyede kalacak. Bunu da özetleyecek olursak, üre klirensini hızlı değişim gerektirdiği hastalarda hem intermittent hemodiyaliz tercih edebiliriz. Ama üre klirensi hızlı gerçekleştirdiği zaman ciddi ozmotik değişim olacak. Dolayısıyla ozmotik değişimlere, hızlı ozmotik değişimlere hassas hastalarda, ki bunlar kafa travması olabilir, intrakraniyal ödem, kanama, enfarkt olabilir. Böyle hastalarda ise tam tersine solüt klirensini daha yavaş istediğimiz için hemodiyalizi sürekli renal replasman tedavisi şeklinde uygulamak daha avantaj olacaktır. Üçüncü noktada İntermittent hemodiyalizde sadece difüzyon kullanabiliyoruz. Dolayısıyla daha küçük molekül ağırlıklı solütleri klerens sağlayabiliyoruz. Ama sürekli renal replasman tedavisinde konveksiyon tercih edersek daha orta ve büyük molekül ağırlıklı solütlerin klerensini sağlayabiliriz. Bu özellikle sepsisi olan hastalarda aynı zamanda sepsis e, filtresi olarak görev yapan kombine filtreleri kullanmamıza izin verecek. Ya da standart hemodiyalizle etkin hemodiyaliz sağlayıp üre, fosfor, potasyum gibi tam anlamıyla klerens yapamadığımız maddeleri hasta özelinde C R R T ile yapabilmemizi sağlayacak.